Kar denizi benimdir biz. Beyazdır diye. Temizdik, lekesizdik. Çok yakışacağına inandık beyazın beyaza, beyaza. Derviş sabrıyla katlandık çetin kışa, fırtınaya, ayaza. Eksi kırkbeşlerde yandık. Kan toplayan ellerimiz yumruklarken ayazı, kaynadı kar denizi, buhar bastı beyazı. Soğuktu, iliklerimize kadar işlerdi soğuk, üşüyorduk, yorgunduk, açtık. Umut doluyduk ama. Aydınlığa gebeydi zaman ve biz yolun başındaydık. Pusu kurdular, ayın tutsak ve yıldızların olmadığı bir gecede. Önce hançerlendik yüreğimizden, sonra kurşun yedik beynimizden. Buza yürek resmi çizdi akan kanımız, bir daha kardeş kanı akmasın diye dua ederken, kas katı kesildi bedenlerimiz. Açık kaldı gözümüz ve ellerimiz. Fil dişi kulesinden dünyaya hükmedenler hiç duymadılar bile çığ düşüren avazı. Bitmesini iple çektik dört mevsimli kışların. Donmuştu günler ve gelmiyordu yarın. Tipinin hoyrat gürültüsüne inat kulak verdik şairin gür sesine. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, ebed bizimdir. Karlı dağın güneşi büyüttü sabrımızı. Bir gün değişecekti kulun yazdığı yazı. Bir gün erken uyandırdık güneşi ve sona erdi yıllardır devam eden kış. Tipi dindi. Buzlar çözüldü ve eridi karlar. Toprağa ulaşan kan ve gözyaşımızdı kar delenler. Her gün kanayan rengiyle açan gonca güller, şehit düşen körpe bedenlerimizdi. Tanrım, Tanrım bir daha yazma ateşle imtihanı. Asla geri dönmezmiş şehitlerin yazı. Hüsamettin Olgun, 2002, Amasya.